CHP Balıkesir Milletvekilleri Namık Havutça, Ayşe Nedret Akova ve Haluk Ahmet Gümüş'ün basına teşekkür amacıyla birlikte düzenlediği basın toplantısında Balıkesir ve ülke gündemi masaya yatırıldı. Haluk Ahmet Gümüş, Avrupa'daki ekonomik dalgalanmayla ülke ekonomisini değerlendirdi. Türkiye'nin yaşanacak olan dünya krizinden en az etkilenmesini arzu ettiklerini vurgulayan Gümüş şunları söyledi.
En baştaki arzumuz dünyanın savaş çıkmadan bir dengeye oturması. Bu kriz geçtiği anda Türkiye'nin önüne olağanüstü imkanlar açılacaktır Türkiye'nin önünde. Ve Türkiye'nin bence, kendi şahsımla konuşuyorum, bence Türkiye'nin elindeki kartların sayısı artacaktır.
Bir diğer milletvekili Ayşe Nedret Akova da konuşmasına yaşanan yemin kriziyle ilgili açıklamalar yaparak başladı. Akova, bundan sonra Balıkesir'e yönelik çalışmalarımız olacak dedi. Kendisinin Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyon üyesi seçildiğini, aynı zamanda CHP Grup Sözcüsü ve Meclis Grup Disiplin Kurulu 2. Başkanı olduğunu söyleyen Akova, yasa tekliflerinin öncelikle kadın erkek eşitliği konusunda olacağını ifade etti. Akova, Balıkesir'in büyük şehir olması ile ilgili de şu açıklamaları yaptı.
Balıkesir'in Büyükşehir Belediyesi olması konusu var. Ben bu konuyu çok önemsiyorum arkadaşlar. Ben bu konunun odalarla, borsalarla, sivil toplum örgütleriyle tartışılması gerektiğine inanıyorum. Altyapımızın hazır olup olmadığının tartışılması gerektiğine inanıyorum. Bu konuda bir kamuoyu oluşturulması, yani ne getirecek Büyükşehir Belediyesi olmak, ne götürecek? Bunu halkımızın bilinçlenmesini ve ondan sonra bu konuda da hep birlikte hareket etmemiz gerektiğine inanıyorum.
İl Yönetim Kurulu üyelerinden de katılımın olduğu toplantıda Milletvekili Namık Havutça da Balıkesirlilerin sorunlarının çözülmesi anlamında Ankara'da bize düşen görev ve sorumluluğun farkındayız dedi ve şöyle konuştu.
Körfez'den Altınova'dan Tekirdağ sınırındaki Marmara Adası'na kadar büyük bir coğrafyada bizler görev üstlendik ve sorumlulukları yerine getiriyoruz. Ama öncelikle ivedilikle bence gündeme getirilmesi gereken Balıkesir sorunları arasında SEKA fabrikasının durumunu derhal ele almamız gerekiyor. Ve ben bunu hazırlıklarımızı yapıp SEKA'nın en azından özelleştirme kapsamından çıkarılarak Balıkesir Özel İdaresi'ne verilerek ve orada yeni bir istihdam sahası yaratacak bir şekilde değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.